Selam dostlarım, serinin beşinci dersiyle nota değerleri çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. üçüncü ve dördüncü derslerde tüm detaylarıyla anlatım yaptığım için şimdi lafı fazla uzatmadan hemen hızlı bir şekilde çalışmalarımıza geçiyorum. Egzersizleri sizlere hızlı bir şekilde çalıp geçeceğim ve böylece üç farklı nota değerini altı telde çalışmış olacağız. Ve bu çalışmaları sonlandırıp başka çalışmalara geçeceğiz. bir, iki, üç, dört, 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 Do, Si, La, Sol. Sonraki egzersiz bir, iki, üç, dört, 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 Do, Do, Si, Si, La, La, Sol, iki, üç, dört. Sonraki egzersiz bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Sonraki egzersiz bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, Fa, Mi, Re, Do, Si. Sonraki egzersiz bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, Fa, Mi, Re, Do, Si. Sonraki egzersiz bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Sonraki egzersiz bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Şimdi dostlarım başka bir egzersiz örneği de sizlere göstermek istiyorum. Bu aslında ilk üç perdede ve bütün tellerde yapılan uzun bir egzersiz ama ben sizlere sadece bir kısmını örnek vereceğim. İsteyenler aynı şekilde I ve M parmak sırasına dikkat ederek diğer tellerde ve notalarda bu egzersizi devam ettirebilirler. Ben bunu yapabileceğinize inanıyorum.
bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Ondan sonra i parmağında kaldık ve M parmağıyla devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Sonra i parmağıyla yine devam edebiliriz solden. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Ya da başka bir telden deneyelim. bir, iki, üç, dört, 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 bir, iki, üç, dört. Bunu bütün tellerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, böylelikle serinin beşinci dersini de sizlerle çalışmış olduk. Umarım bu çalışmalarla beraber notaları biraz öğrenmeye başlamışsınızdır. Bu seriyi faydalı buluyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.